Şu bulunduğum yerde çalındı.
Hı hı.
Yani ben sabah kalktım, baktım burada motorum bulamadım. Ben de şaşkınlıkla komşumu aradım.
Hı hı.
Komşumla beraber emniyete kadar gittim. Kamera kayıtlarında görünüyor. Yani kısacası benim adı zaten yürümekte zorluk çekiyor.
Tam bu noktadan çalınıyor değil mi abi?
Evet, bu noktada çalındı.
Buraya park etmiştiniz.
Evet. Ya sabah kalktım işe gitmek için. Baktım motorum yerinde yok.
Hı hı.
Ben de hemen emniyette bilgi verdim.
Hı hı.
Ondan sonra geldim, e, komşunun kamera kayıtlarına baktık. Orada bir tane genç çocuk aldı motoru gidiyordu. Aşağıda market kameraları vardı.
Hı hı.
Orada takip ettim. Market kamerasında görünüyor motoru ama çalıştırmıyor. Alıyor eliyle ite ite gidiyor mobese kamera dik kaldırıma doğru gidiyor.
Hı hı.
Yıldırım Caddesi'nden dik kaldırıma doğru gidiyor. Orada motoru çalıştırmıyor, ite ite mobeselerin olduğu tarafa götürüyor. Artık oradan sonrası bilmiyor.
Oradan sonrası kayıp.
Evet.
Peki abi e, sizin engeliniz mevcut mu? E, o motor özel olarak mı alınmıştı?
Evet, özel yaptırmıştım Konya'dan.
Hı hı.
Şu anda bir tane maddi durumum da yok ikinciyi alıp yerine koymaya.
Hı hı.
Ben mağdur etti adam.
Hı hı. Sizin motor.
Elim ayağımdı. Ben o çocuğumu parka götürüyordum.
Çocuğunuz.
Onunla market alışverişimi yapıyordum. Bir de rampada oturuyorum ben, yani bir paket bez alıp zor evime getirebiliyorum.
Hı. Evet.
Yani çok mağdur oldum.